Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sizinle muhabbeti ben çok özledim. Sohbet incinmesin, dil incinmesin. Sizi şiirlerden epey izledim. Mecnun incinmesin, çöl incinmesin. Ustaları izler feyiz alırım. Atışırken ben haddimi bilirim. Sen bir başla, ben ardından gelirim. Mızrap incinmesin, tel incinmesin. Ekmeği bandırak pekmeze bala, insanlık ölmedi, yaşıyor hala. Zarar vermeyelim, zarar vermeyelim yaprağa dala, bülbül incinmesin, gül incinmesin. Havalar çok güzel, kıra çıkalım. Çıkıp orada keyfimize bakalım. Mangalı da usulünce yakalım. Ateş incinmesin, kül incinmesin. Pikniğe çıkalım, kilim serelim. Rabbim neler vermiş bakıp görelim. Doğa her şeyimiz, değer verelim. Lodos incinmesin, yel incinmesin. Mahmut Küçükaydın sever insanı. Kimseye kinim yok, sen beni tanı. Bir kul unutur mu hiç yaratanı? Secdeye giderken bel incinmesin. Saygılar.
Çok teşekkür ederim.